If we could get a graphic of just the evolution of Shadow's Crosshairs, because they have been fantastic over the last year to see. Let's get a call a timeout here. Not sure who for, but early rounds like
Ya abi kimi dinlesek Türklere şans vermiyor.
this might come through.
Yani Türklere şans verilmemesi doğal.
Really.
Yani biz de mesela ne bekliyoruz kendimizden, o da önemli. Yani çıkıp dünya şampiyonu mu olacağız? E M E'den mı çıkacağız? Yani herkes yerini yurdunu bilirse ona göre hareket ederiz. Yani beklentiyi çok yükseltmemek lazım bence de. Bir şekilde biz şu an ara kapatıyoruz. Adamlar bizde önümüzü açmıştı. Ha bak, Oksijen net bekleyebilir hedef. Çünkü çok uzun zamandır aynı kadro ama S M B ve bizim için ee, zor yani işimiz. Yaparsak çok büyük iş başarmış oluruz. Sıfır şaka yani. Ama hani Oksijen neredeyse bir senedir kadroları aynı. Oyunların üzerine koyarak devam ediyorlar. Vesaireler vesaireler. Kolay değil yani öyle bir takımın bir araya gelip e, bir şeyler başarması. Bir ayda iki ayda. Zor yani. Yani S M B ilk turnuvada çok güzel iş başardı. Biz ikinci turnuvada iş başardık. Bakma bak ne konuşuyordu bu turnuvadan önce. <clears throat> Yani futbolist e, oyuncularını bozmadı, üstüne koyarak geliyorlar. Avrupalı koç aldılar, oyunları gelişiyor falan diye. Mesela olmadı onlar için. E, o yüzden yani yani evet, F P X dediğimiz her zaman oyuncuların Avrupa'da, dünya e, da konuşulan şeylere baktığımız zaman her zaman F P X hep top tier e, takımlar olarak şey oluyor, öne geçiyor. Yani kimse F P X kötü, F P X şey demedi yani, F P X her zaman F P X'ti baba.